Burası gün batımı ve gün doğumu için ama bir daması var. Oley! Wow! Lan gitme gitme. yirmi dakikada bir kilometre. Bunun ne olduğunu bilen var mı? Ve biz böyle yollarda babamla yarış yapardık. Hadi yarışalım. Bol şans diyelim. Hello. Hello. Bu ne? Ha, bu da belki kamera sileriz. Ha, şimdi hadi. Ve ben yine buradan yürüyeceğim. Arkadaşlar Adrasan'a geldim. İlçe midir nedir burası? Ne bileyim ben ya. Çok kafam karıştı ya. Ben Olimpos'a iniyorum zannettim. Daha Olimpos'a var abi. Olimpos arkada kalıyor. Evet, Adrasan'dayım şu an. Devam ediyoruz. on altı kilometre var Olimpos'a. Olimpos'a bugün varmayı planlıyorum. Lan ne zaman böyle desem varamıyorum ya Allah. Neyse. Hadi gidelim, şurada market var, marketten. Bulabilirsem makarna ve tuz alacağım. Abi makarna beş lira ya. beş lira makarna. Ötekinde dört buçuk lira. Yani yolun başında dörttü, dört buçuk oldu, beş lira oldu. <laughs> Çok komik ya. Bir de diyor ki Filiz diyor. Hani iyi marka sanki. Lan makarna hepsi ama. Ya sinirim bozuldu ya. Neyse. Çantamda bir yarım ekmek var. Onunla idare edeceğim yani. Hadi gideyim. Evet. Yolda bulduğum bir nar. Biraz ezdim elimle. Şöyle. Şimdi şuradan delik açacağım. Ups. Evet. Çok iyi geldi. Bak burada da var. Neyse. İleride önüme çıkarsa alacağım. Arkadaşlar Adrasan'dan çıktım. Şimdi Olimpos'a doğru gidiyorum. Bakar mısınız? Müthiş bir yerden geçiyorum şimdi.
Aa, sıkıştım. Şuraya bakın. Çok güzel bir yer. Arkadaşlar bakın doğal havuz. İlkbaharda muhtemelen doluyordur burası. Çok güzel oluyordur. Belki bir ilkbaharda denk geliriz. Yüzeriz birlikte. Yaprakların üstünde yağmur suyu var, onları içiyorum. Evet, buraya yağmur yağmış. Şu an Adrasan'la Olimpos arasındaki en yüksek tepedeyim. Ee, buraya yağmur yağmış yani. Ve hatta karşıda tepede kara bulutlar var. Suyum az kaldı. O yüzden dişimi sıkıyorum şu an içmemek için. Çünkü ne olacağını bilmiyorum ileride. O yüzden biraz daha ilerledikten sonra içebileceğim. Yani öyle umuyorum. Evet. Şu an e, Adrasan'la Olimpos arasındayım ama Olimpos'a daha yakınım şu an. Ve şu anki yol çok güzel. Yağmur yağmış öncesinde. Ben buraya gelmeden ve gördüğünüz gibi her yerimi çizdim yani. Her yerimi çizdim. Ops. Olimpos'a yaklaştım galiba. Yol çok güzel. Ama biraz ya dikkatli ineceksiniz ya da keçi gibi koşacaksınız. <laughs> Ben keçi gibi koşmayı tercih ediyorum. Bugünümün özeti arkadaşlar. Gelidonya Feneri'nden çıktıktan sonra Adrasan, Adrasan'dan da çıkıp Olimpos'a geldim. Olimpos'ta önce uğradım. iki üç kere falan geldim buraya. Ee, burada birkaç yere sordum. Herkes bir şeyler söylüyor. Market namına bir şey yok. Yani var, çoğunlukla içecek bir şeyler satıyorlar. İstediğimi bulamadım. A yüz bir falan işte şok, diğer marketler var mı diye sordum. üç kilometre dışarıda, yani Olimpos o sahilin öteki tarafında, yani dışına doğru çıkarken, Olimpos'tan çıkarken A yüz bir var. Gittim orada barbunya aldım. Ee, mantarlı e, bulgur pilavı aldım. Daha önce yaylayı denemiştim. Yayla fena değil yani, ısıtınca falan güzel oluyor. Şu an soğuk yiyecektim bunu. Bir vazgeçtim. Çünkü iki tane ayran içtim. Bir litre de su içmişim. Ee, karnım do- <laughs> doydu yani su ve ayranla. O yüzden sadece bugün barbunya yiyeceğim. Ee, yanına da turşu aldım. Abi canım turşu çekti. <laughs> Turşu aldım. Bir de Fanta aldım. Bu Olimpos yolunu, Olimpos diyorum yolunu, Likya yolu. Nedense bana Fanta sevdirdi abi. Fanta içi, içesim geliyor yani. İlginç bir şekilde. Bak sponsor falan değil ha. <laughs> Yani öyle bir şey yok. Ha, sponsor olursa çok güzel olur da. Ee, ben çok sevdim ya. Yani bilmiyorum ha. Ya da bilinçaltımda bir şeyler bir ön plana çıktı yani. Ne, neyse. Neyse size, size buradaki hikayeyi anlatayım. Ee, iki bin on beşin yazında ben, Sefa, Osman yola çıktık. İşte Ege turu yapıyoruz. Ege, Akdeniz. Buraya geldik. Bir gece e, biz işte Olimpos'un dışında Çıralı tarafında biz kamp yapıyorduk. O zaman kamp ücreti biraz daha ucuzdu. on liraya mı on beş liraya kamp yapmıştık. Yanartaş'a çıktık. Yanartaş'a çıktıktan sonra bir tane çocukla tanıştık. <laughs> Çocuk dedi ki burada işte güzel mekanlar falan var, klaplar var, buraya gidelim dedi. Osman da tutturdu gidelim diye. İyi tamam hadi gidelim dedik. Bindik arabaya geldik. Kapıda ama dört tane sapız. <laughs> Tabii ki de doğal olarak bizi almadılar. Ben dedim ki tamam o zaman bir dakika hemen dedim. Şurada dedim dörtlük kız grubu var dedim. Onlara söyleyelim bizimle olduklarını söylesinler. Kapıdaki güvenliğe e, geçelim dedi. De ben kızlarla konuştum. Kızlar tamam tamam dedi. Biz kızların arkasında kaynak olduk, dört kişi gidiyoruz. Tam girdik. Kızlar önden bir girdi. İki tane iki yirmilik adam güvenlik böyle böyle tuttu. Dedim ki abi onlarlayız dedim. <laughs> Abi vallahi onlarlayız. O da işte dedi, arkadaşlar sizinle mi dedi. Yok yok dedi. Oğlum dedi dua edin bugün dedi kalabalığız dedi. Yoksa dedi var ya sizi bir güzel pataklardık dedi. Benle o yeni tanıştığımız çocuk kapıda böyleyiz. Tamam abi falan diyoruz. Bir döndük Sefa ile Osman kaçmış abi. on metre yirmi metre ötedeler. Yazdım bunu Sefa'cığım. <laughs> Böyle bir yanımız var. Bu arada nerede oturup nerede yemek yediğimi söylemedim. Şu an Olimpos girişindeki o müze kapıları var ya, turnikeler falan. Oradayım. Bu da müzenin işte hediyelik eşyaları falan. Kafesi, restorantı, <laughs> masasına kuruldum yani şu an. <laughs> Kova, kovana kadar kova, kovana kadar buradayım. Günümüzden hepinize merhaba arkadaşlar. Neden kovana kadar buradayım diyorum? Çünkü sabah dokuzda Gelidonya'dan çıkıp akşam beş gibi de Olimpos'a geldim. O gün kendime fiziksel anlamda çok yüklendim. Sadece bir yarım ekmek yedim. Başka da bir şey yemedim ve gelirken de makarnanın fiyatını gördünüz. Yani beş lira. O yüzden de almadım. Yemek de almadım. Su da almayı unuttum o sinirle. Susuz kaldığım için de su ihtiyacımı da nar suyuyla gidermeye çalıştım. Sonrasında Olimpos'ta çadırımı kurduğum yerde, gördüğünüz yerde evet, lavaboya gittim.
Çişimi yaparken kırmızı işediğimi fark ettim ve bu beni çok kötü etkiledi. Gerçekten bayağı korktum yani. Hem fiziksel olarak yoruldum hem söyleyeyim mental anlamda da yorulmuştum. Çünkü e, yürümek, yürümeyi düşünmüyordum artık. Yani bırakacaktım yürümeyi. Yolda birkaç abiyle tanıştım. Abiler de bana sağ olsunlar e, ücretsiz de kullanabileceğim bir uygulama gösterdiler. O uygulamaya baktıktan sonra evet çok az yolum kalmış. Bu saatten sonra da vazgeçmem hiç doğru değildi. Ki vazgeçseydim muhtemelen çok pişmanlık duyacaktım. Ki iyi ki de vazgeçmemişim. Uygulamadan baktım, sabah bayağı kurcaladım. Nereden giderim, nasıl giderim? Çünkü yuk-, yukarı doğru yol çıkıyordu. bin, e, yok iki bin sekiz yüz rakımdaki bir yüksekliğe tırmanıyordu ki benim ekipmanım az olduğu için ben o noktaya çıkmak istemedim. Zaten biliyorsunuz bir önceki bölümlerde ben dağda tek başıma kalıyorum rotamı kaybettiğim bölümde. bin yedi yüz rakımmış orası ve ben soğuktan gerçekten yapamadım. Yani ekipman, uyku tulumum falan acayip dandik yani. Neyse abi işte ekipman azlığından dolayı başka bir rota bakıyorum. Hani alternatif rotası oluyor ya genelde Likya yolunu biliyorsunuzdur. Ben de alternatif rota olan yani sahil yolundan ilerleyip bir noktada tabii ki de yine bitiş noktasına çıkmanız için bir bin sekiz yüze yine bin dokuz yüze çıkmanız lazım. Ben de sahil yolundan ilerlemeye karar verdim. Sahilden çıkıp en son o bin sekiz yüz rakımı da bir buçuk ya da işte iki günde neyse bitirmeyi plan hedefliyordum. Bir gün en azından soğuğu idare ederim diyordum kendimce. Bu kadar abi. Orada aslında bir video çektim. Yeteri kadar hafızam olmadığı için sildim onu. Oradaki duygu ve düşüncelerimi çok net bir şekilde belirtmiştim. Ama bayağı uzun bir video olmuştu o. Yani yaklaşık on dakika falan <laughs> konuşmuşum böyle. E, belki de biraz, e, mental anlamda yorgun olduğum için psikolojik ben de biraz kendimi kötü hissediyordum o zaman. E, o yüzden o yüzden bayağı uzun bir video çekip <laughs> yani kameraya konuşmuşum. Ee, daha doğrusu karşımda sizler varmışsınız gibi konuşup biraz moral toplamak istemiştim. Ee, başarılı da oldum açıkçası. Yolu bitiriyorum. Evet, sonraki bölümde görüşürüz. Lütfen abone olup bana destek olmayı unutmayın. Yakında dünya turuna başlayacağım. Aslında Haziran'da başlıyordum ama biliyorsunuz pandemiden dolayı birçok ülke kapandı. Evet, bazı ülkeler açık ama ben o ülkelere gitmek istemiyorum. Uzak Doğu turundan başlayacağım. Ee, birkaç kere de konsoloslukta konuştum bu konuda. Hala açmamışlar. O yüzden sizden ricam, e, bana YouTube'da destek olmanızı istiyorum. Abone olursanız ve like atıp yorum da atarsanız çok çok sevinirim. Hadi kendinize iyi bakın. Sonraki bölümde görüşürüz.